Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sahibinden de yükleme hatası nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizler birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Eğer sahibinden yükleme hatası alıyorsanız mutlaka internet ayarlarının kontrol edilmesi gerekir. Düşük çekim gücü sayfanın yüklenmesine engel olmaktadır. İnternet, internet probleminizden, düşük internetten bu kaynaklanabilir ya da e, sahibinden nokta com'da sunucu kaynaklı bir problem olabilir. Diğer kullanıcılarda bu sorun var mı yok mu mutlaka öğrenmeye çalışın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.